Half-Life iki Sinematik Mod'dan herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Bakalım bu yol bizi nereye getirecek.
Get going, Doctor Freeman. I can see Eli was right about you.
Seninle ilgili olan düşüncelerine haklı olduğumu görebiliyorum. Aynen öyle. Sen kapıyı aç da biz bu uzayalım. Arabamız arkadaşlar yeni özellik eklendi bakın. Şöyle silah şu arkadaş ekledi. Biz buradan akalım bakalım. Silah bayağı bir işe yarıyor ya. Uzaktan uzaktan vuruyorsun. Başımızın belası geldi arkadaşlar. Geldi başımızın belası. Bu arada arkadaşlar beğenip abone olup destek olursanız çok sevinirim. Emek veriyoruz, inşallah karşılığını alırız. Bu bölüm o kadar sıkıntılı ki şu an var ya kaçıncıyı çektiğimi bilmiyorum ya. Onu geçmiştir yani, öyle diyeyim. Bir yerde bir sıkıntı çıkıyor. Ya şuraya bir atlatayım var ya. Bu kadar sıkıntılı bölüm olamaz ya. Şuradan biz uzayalım arkadaşlar direkt. Bak geliyor, şöyle zikzak yapalım. Bir değdiği zaman var ya o. Çarpıyor bir de takla attırıyor. Araba geri de düzelmiyor. Aynen bak böyle olduğu gibi. Oradaki canları aldık herhalde vurarak. Şöyle direkt şuradan vuralım. Devam. Patlatalım da başımıza iş açmasın. Çok sıkıntılı bölüm ya bu. Bayağı bir sıkıntılı. Bu yolun sonu arkadaşlar şeye çıkıyor. Bu yolun sonu arkadaşlar Black Mesa bölümüne çıkıyor. Bayağı güzel, en, yani en keyifli olan bölümlere çıkıyor. Şurayı bir atlatalım, gerisi çok zevkli yani. Ya böyle böyle bela bölüm olamaz ya. Oyunu sildirecek bana neredeyse ya. Bak atıyor yine atıyor. Allah sizin var ya. Şöyle kaçalım zikzaklarla. Çünkü bu can ileride bize çok lazım olacak arkadaşlar. Biz şuradan şöyle uzayalım. Hiç aldırış yapmadan. Bak yenisini göndermiş. Diğeri yetmedi. Bir de bunu gönderiyorlar. Şuradan şöyle biz akalım arkadaşlar. Şunu vuralım. Bunlar var ya çok sıkıntı yaratıyor. Bir anda kapıyor. Olduğumuz yerde kalıyoruz. Aa, arkadaşı patlatalım orada. Şöyle bir kapalı alanı bir girelim ya. Canımızdan bezdirdi bizi o helikopter ya. Kaç bölümdür.
Ondan bir kurtulalım var ya. Ulan böyle bela olamaz ya. Bak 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 şimdi işte. Şurada var ya ne, ne, ne sıkıntılar yaşadım bir bilseniz. Patladı bilmem ne oldu. Bakın tek de geçebilecek mi? Takılıyor, patlıyor, bir şey oluyor. Araç patlıyor. Bak şuna bir yakalandık mı ayva yedik. Bas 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 bas. yetmiş dört can gayet iyi. Gayet iyi. Ucuz yırttık yani. Bir de şimdi bir, bir sıkıntı bölüm daha var. Şimdi burayı da bir atlattık mı hızlıca? Nereden gidiyoruz? Aynen buradan devam. Şimdi burada bir sıkıntı var. Şöyle direkt hızlıca aldırmadan kaçalım biz arkadaşlar. Bombalar şuraya bak bak bak. Bütün canımızı aldı işte. Kaç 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 kaç. Şuraya içeri girelim. Bak gene aldı. Şurayı patlatıp açalım arkadaşlar. Patladı mı? Patladı. Şimdi biz bu arabayı bize kafamızı bombayı yemeden bir anda alıp buradan kaçmamız gerekiyor. Onu da hızlıca yapmamız gerekiyor. İşte bu aracın kontrolleri çok saçma. Geri itiyorsun, ters dönüyor. Öne gidiyorsun, bir şey oluyor. Ya kontrolü düzgün olsa eyvallah da. Ya başımıza iş açmak için bir kontrol yapmışlar resmen. Ha kaç? Aa, tamamdır, oh be. kırk yedi canla bakayım nereye kadar gidebileceğiz. Biz şuradan direkt uzayalım arkadaşlar. Hiç uğraşmadan. At, atladık mı atladık, tamamdır. Buradan soldan devam. Ama asıl bela şimdi geliyor arkadaşlar. Asıl bela şimdi geliyor. Başımızın belası geldi arkadaşlar. Bakın şimdi. Yani şunu var ya, şu bölümde bir halledelim. Tamamdır. Şuradan bir canları fullleyelim, bir şey yapalım. Yoksa o adam, o yani helikopter bizi bitirecek. Şurada da sanki gördüm. Ha şurada gördüm. İyi iyi, yetmiş iki altmış fena değil. Sanki burada görmüş gibiydim. Ha şurada. Tamamdır. Başka nerede var? Şurada var. Onu da bir alalım canımızı. Tamamdır. Bunu da aldık. Geldi. Geldi, başımızın belası geldi.
Dön. Şu arkadaki kuyruğu bir vurursak. Heh, tamam. Asıl mevzu orada bitiyor zaten. Doldur doldur doldur. Cephaneyi doldur ya. Kaçmasın. Vur vur vur. Şimdilik iyi. Sen şimdi oradan bir dön bakayım. Bak bak bak, ata ata gidiyor. Bunlar bir patlasın. Biz bir uzayalım. Bak vurmaya başladı. Ben de diyorum ki nereye takıldık? Kanatlardan vurduk mu? Lan düşürdük mü lan yoksa? Senin var ya, yeter ulan artık, yeter. Oyunu sildirecek bana ya bu. Ya bu oyun çok güzel bir oyun ama var ya. Belası da bela ya. Ve bak geliyor gene arkadan. Bir kere yani o uçağa o kadar bomba nasıl sığıyor? Ben onu anlamış değilim yani. Neyse canım seksen altıymış ya. Çok da inmemiş. Bu arkadaş böyle ata ata gidiyor. Sanki sanırsın yani orada bir askeri üs var şeyin içinde, helikopterde. Lan oh be, oh be. Kurtulduk ulan şerefsizden. Nerede lan o, düştüğü yere gidip bakacağım. Nedir ulan senden çektiğimiz kaç bölümde? Neymişsin be kardeşim ya? Ulan kurtulduk be sonunda ondan. Biz şuradan akalım artık arkadaşlar. Yanımızdan bezdirdi bizi ya. Orada cam mı vardı? Neyse ileriden bir yerden de buluruz ya. Zaten geçtik burayı. Şöyle kapıyı açalım biz arkadaşlar. Aç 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 aç. Haydi haydi haydi. Biraz hızlı ya. Tamamdır. Şimdi biz bu yolu takip edelim. Yavaş yavaş. Buradan da bir yerden de bir cam falan bulmaya bakalım.
Biz nereden gidebiliriz? Şu araçla yukarı mı çıksak? Yukarı çıksak aynen çıkalım. Şuradan da çıkabiliyoruz. Arabayla çıkalım. Kesin burada şimdi birileri vardır. Biz bu bir dur bir dakika. Burada kesin var. Var olmaz mı ya? Bir kişi daha var. Ya bir de şunlar çıktı başımıza ya. Sen neredesin? Göster kendini. Tamamdır. Şimdi bizim araba bir dakika. Ha, burada sıkıntı var işte. Dur bir dakika. Bizim araba neredeydi? Bizim araba buradan öteye gitmez. O zaman biz bunu ne yapacağız? Biz arkadaşlar bunu şuradan zaten herhalde bakayım. Heh, tamam tamam. Yolunu bulduk ya. Buradan nereye gidiyor bu yol? Tamam tamam. Bu araba bizi buradan gideceğiz. Buradan bakayım nereye gidiyor başka? Şuralara bir yerlere gidiyor işte herhalde. Şimdi şuraya gideceğiz. Şurada kapıyı açacağız. Ama o arada biz şu içeriye girip şurayı bir cam man bir şey fullleyelim ya. Orada cam falan bir şey vardır. Biz bir canımızı manımızı alalım şuradan. Şimdi biz de içeride bekliyor bu arkadaşlar. Tamamdır. Şuradan da şu şeyleri aldık mı? Şuradan da şunları aldık mı? Bir de zırhımızı fullleyelim şuradan arkadaşlar. Şu an gayet iyi ilerliyoruz. Tamamdır. Bakayım başka ne var? Burası ulan bizim şehrin haritası mı lan yoksa? Bir yerlere çekmişler ama. Neyse biz işimize bakalım. Devam edelim. Bizim araba neredeydi? Şuradaydı değil mi? Arabayı nereye bıraktık lan? Şu arkadaydı değil mi? Aynen. Şurada da herhalde birkaç kişi vardı diye hatırlıyorum. Buradan direkt şöyle aşağıya aşağı bir yere atlayacağız herhalde. Aynen. Ha. Şimdi bu araba buradan aşağı nasıl atlasın?
Bu araba buradan aşağı atlamayı bırak da biz zaten gerek de yok ya. Şuradan direkt at, uzayalım biz. Biz hatta bu arabayı buraya çıkartmamıza bile gerek yoktu. Biz zaten şuradan uçacağız. Şöyle gözümüzün önünde dursun da kaybetmeyelim sonra. Biz nereden çıktık? Aynen şuradan çıkalım. Tekrar oradan kapıyı açalım. Bizim şurada bir merdivenimiz vardı diye hatırlıyorum. Araba burada. Biz buradan geldik. Ha, o arabayı her türlü oraya getirecektik zaten. Çünkü başka türlü zaten şey yok. Gidiş yok. Araç da zaten oradan düşmüyor. Biz her türlü oraya gelecektik zaten. Neyse. Şuradan hızlı hızlı. Oradan kapıyı bir açalım arkadaşlar. Hakikaten var ya, çok sıkıntılı bölüm ya. Gerçekten çok sıkıntılı bölüm. Kaç kere çektim bunu var ya. Problem üstüne problem çıkıyor. Ne diyor? Baltic Sea Laboratuvar. Ha, burası laboratuvar gibi bir yer ya. Port diyor aynen. Bu şelale sesi de on numara ya. Ne diyor? Obsession falan filan. Her neyse biz işimize bakalım. Şuradan atlayalım arkadaşlar. Bara Aha, burada, burada barajımız var. Şarıl şarıl akıyor. Bu bozuk. Tamam, şunu aç bize yeter. Bakayım açıldı mı? Açıldı. Biz yolumuza devam ederiz buradan. Şimdi bu arkadaşla biz buradan şöyle şöyle bir uçalım. Bir yerlere çarpmadan. Uçtuk mu? Uçtuk. Allah Allah. Ulan neymiş lan? Baraj bayağı uçtuk. Bilek mesela. Aha geldik sonunda. Yerimize geldik arkadaşlar sonunda. Bu bela bölümden kurtulduk arkadaşlar. Biz şimdi bizim makineye şöyle güzel bir park edelim. Şuraya bir yere. Şuraya mı park etsem? Şöyle nereye park edebilirim? Şöyle aynen. Bu arkadaşı şuraya park edeyim şöyle arkadaşlar. Sen orada dur bakayım. Ortamda fenaymış ya. Baksana. Şurada karşıda bir tesisimiz var. Rus lan bura, ben diyorum ya, bura Rusya gibi bir yer ya. Bak hep Rus alfabesine falan benziyor bunlar. Bu oyunun dünyası Rusya'da mı geçiyor? Nerede geçiyor? Baksana ne yazıyor buralarda? I M T falan filan bir şeyler yazıyor işte.
Yüksek voltaj. Aynen öyle. Haydi bakalım. Eski dostlar bizi bekler. Burada. Sonunda geldik mekanımıza. Bak bak bak, bizim böcekleri falan buraya göstermişler. Işıkları da açtılar.
I've got something. Okay, it's, it's human.
Tamam, bir, bu bir insan.
Hello?
Merhaba.
Take it easy in there. You're safe now.
Artık güvendesin.
You'll have to forgive the scanning process. We can't take any chances.
Herhangi bir riski göze alamayız.
Doctor Freeman? Gordon Freeman?
Gordon Freeman siz misiniz? Ne kadar çabuk geldiniz.
Is that you? You've made it here this quickly. Well, Eli is going to be amazed, not to mention relieved.
Hiç kuşkumuz yok, çok rahatlayacak. Sonunda ulaştık ya.
I'm Doctor Mossman, Doctor Judith Mossman. I've been hearing about you since long before the Black Mesa incident.
Black Mesa olayından önce sizin hakkınızda çok şey duymuştum.
Oh, Black Mesa. I do so envy <laughs> you working with Eli and Doctor Kleiner when they were at the top of their field.
Çalışmış olmanızdan dolayı size imreniyorum diyor.
Ah, there we go. You can come through now.
Mekanımız da güzelmiş ama ha.
I'll take you down to Eli right away. Forgive me if I kept you <laughs> waiting.
Vay vay vay, sonunda tanıştık. Merhaba.
Good to know you.
Seni tanımak güzeldi, eyvallah.
We could certainly use the extra help around here. We've covered a lot of ground the last few months, but things would go so much faster if we had more people with your training.
İşler daha hızlı ilerledi diyor.
We're closing in on a reliable local teleport something the Combine still hasn't mastered.
Adamlar güzel mekan kurmuş ama ha buraya.
Eli thinks their portals are string-based, similar to our Calabi-Yau model,
Şurası nereye çıkıyor?
in the dark energy equations. They can tunnel through from their universe, but once they're here, they're dependent on local transportation. If they knew what <laughs> we were doing with entanglement...
Haydi bakalım.
Oh. <laughs> Listen to me. I sound like a postdoc. I, I, I'm just so excited to think that we'll finally have the <laughs> chance to work together.
Altyazı burada işlemedi arka.
Where was I?
Aynen bak şimdi bak açıldı.
Oh, yes.
Nerede kalmıştım?
Doctor Kleiner compressed the Xen relay far beyond anything he imagined at Black Mesa.
Ah evet.
We figured out how to use Xen as an unexpressed axis, effectively a dimensional slingshot, so we can swing around the border world and come back in local space without having to pass through.
Bizim dost orada. Bakayım burada ne var lan? Lan adamlara bak, aşçı maşçı yapmış lan bu şeyleri bunlar. Bak bak kaynak maynak yapıyor. Ulan siz de az değilsiniz ha.
Oh, here's Eli now.
All right, good.
Aha bizim meşhur amcayla tanıştık artık. Pekala, güzel çalışmaya devam.
Eli, look who I found in the area.
Baksana şu şeyleri her yerde çalıştırıyorlar.
Let me get a look at you, man.
Sana şöyle bakayım tanrım, zerre kadar bile değişmemişsin.
My God, you haven't changed one iota.
Bunu nasıl başarıyorsun diyor.
How do you do it? Now, let's see. The last time I saw you, I sent you up for help after the resonance cascade. <laughs> I never thought it would take you that far to get back.
Welcome to the lab, anyway.
Bak dergiler mi?
Like
Ulan şu adam bir yerden tanıdım he. Şey değil mi lan, uzaylı bilmem ne bir şey vardı.
Be a lot for you.
mister Spock mı neydi, öyle bir şeydi.
right you are. M I T graduates are few and far between these days.
Asıl ait olduğun ona laboratuvar giysisini verelim diyor.
We'll get you out of that hazard suit and back into your lab where you belong.
Baksana bu, bu arkadaş deney meney her şeyi yapıyor burada.
Well, let me just finish up some work and I'll see what I can dig up. Doctor Freeman? It's been a real honor. I'm looking forward to working together.
Birlikte çalışacağımız günü iple çekiyorum diyor.
Feel free to look around.
Rahatına bak diyor. Tamamdır. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadardı. Bundan sonra Black Mesa bölümüne devam edeceğiz. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Diğer bölümde arkadaşlar görüşmek üzere.